Sevgili çocuklar, burası Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı, Anabilim Dalı Başkanlık Odası. Bu oda Türkiye'de ortopedinin kurucusu Profesör Doktor Akif Şakir Şakar'ın odası. Bu odadaki eşyalar da onun odası. Zaten sizin üniversite tercih ederken yapmanız gereken şu, tercih ettiğiniz üniversitenin ne kadar köklü olduğuna bakacaksınız. Köklü olduğu yetmez. Öğretim üyelerinin bu köklü kurumda ne kadar yetkin olduğuna bakacaksınız. Size ne kadar çok şey öğretirler, onu öğreneceksiniz. Bizim anabilim dalımızda 11 tane öğretim üyemiz var. Her birisi ortopedinin bir alanında uzman ve tamamı Avrupa Bordu sınavlarını geçerek Avrupa Bordu hakkı, üyelik hakkı kazanmış. Dolayısıyla size en çağdaş, en yeterli bilgiyi verme yeteneğine sahipler. Ve sizler de şunu da dikkate almak zorundasınız. Her şartta size yeterli eğitim verilebiliyor mu? Bu şartlarda size pratik olması gereken şeyler nasıl verilebiliyor? Bunu değerlendireceksiniz. Ve de özellikle şu günlerde Covid şartlarında uzaktan eğitim gerekirse sizin dahil olduğunuz üniversite uzaktan eğitimde size her şeyi uzaktan eğitimle öğretebilme yeteneğine sahip mi, buna bakacaksınız. Biz öğretim üyelerimizle ve bütün eğitim kadromuzla bütün bu şartları size sağlayacak imkanlara sahibiz. Türkiye'nin ilk ortopedi kliniğiyiz. En eski, en köklü üniversitesiyiz. Onun için sizleri bekliyoruz.